Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, gündemde öne çıkan konu başlıklarını Yorumluyorum programında değerlendirdi. Bilindiği gibi Düzce Belediyesi tarafından oluşturulan Denetim Komisyonu, kentteki tüm kamu binaları ve özel sektöre ait işletmelerde yangın güvenliği kontrollerini gerçekleştiriyor. İtfaiye Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü ve İmar Müdürlüğü ruhsat birimlerinden oluşan ekipler, yangın mevzuatına uygunluk açısından otel, öğrenci yurdu, pansiyon ve kreşlerdeki incelemelerini tamamlarken denetimler alışveriş merkezlerinde devam ediyor. Bu konu hakkında Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile özel bir röportaj gerçekleştirdiğini belirten Ünsal şunları kaydetti.
İçişleri Bakanlığı'nda yangın yönetmeliğinde e, ki e, tavizsiz e, duruş Düzce'de de kendini e, gösterdi. Ee, özellikle Bolu'daki Kartalkaya'daki otel faciasından sonra bu işte denetimler hızlandı. Otellerde daha güvenlik için, güvenilir bir e, istirahat için veya konaklama için neyse bu konuda çok e, Düzce Belediyesi, İtfaiye Müdürlüğü ve belediyeler, birçok belediye de tabii Türkiye genelinde her tarafta bu böyle. Düzce'de de durum böyle ama bir günde nasıl olacak diye bir tepkiler vardı. Tamam e, iş doğru ama usulde eksik var. Şimdi fırsat verildi. Hiç şakası da yok. Biz bu, bununla ilgili Öncü Medya olarak e, Faruk Özlü Bey'den bir röportaj aldık. Yarın e, bunu veya bugünlerde e, öncüden izleyebilirsiniz röportajımızı. Hiç şakası yok. Faruk Özlü'nün ve devletin de hiç şakası yok. E, çok ciddiler. Kimsenin gözünün yaşına bakılmayacak. Şimdi gelelim Düzce'nin merkezindeki A V M'ye. Şimdi burada da aynı şeyler var. Burada da sıkıntılar var. Gerek imar yönünden, gerek efendim e, yangın yönünden e, sıkıntılar, ciddi sıkıntılar var. Hadi otellerin merdiveni azalttı, çoğaltıldı, o oldu, bu oldu da buradaki A V M ne olacak? Nasıl olacak? Yani çok ciddi. Zaten altından e, su çıkıyor. E, yıllardır bu sıkıntı var. Yani çok ciddi A V M, e, okul ve otellerde ciddi bir denetim var. Ciddi bir e, genelgeye uyulmaması dahilinde yasal işlemler başlatılacak.
Düzce Belediyesi'nde bazı başkan yardımcıları ve müdürlere yönelik değişim düğmesine basılacağını hatırlatan Ünsal, revizyonun arka planında vatandaşa hizmette verimi arttırmak isteyen Başkan Özlü'nün A takımını buna göre dizayn etme isteği olduğunu vurguladı. Belediyede değişime takılması kuvvetli muhtemel olan yöneticileri de açıklayan Ünsal şöyle konuştu.
Belediyede değişim olacak mı? Olacak. Belediyede değişim olacak. Çünkü e, artık e, belediye de e, taban da tavan da vatandaş da bunu bekliyor. Yani kimler gelir kimler gider bilmeyiz ama ve lakin birkaç tane isim yolcu. Örneğin Düzce'de çok e, gündemde kalan e, e, baskın olaylarla gündemde kalan insan kaynakları ve Beltem Genel Müdürlüğü yapan Necla Hanım yolcu. Levent Bey var. Levent Bey var bizim. E, Levent Sivrikaya e, efendim ulaşımdaydı. Daha sonra Beltur'a geçti. Beltur'dan Levent Bey de yolcu olduğunu söyleniyor. Ve önemli, hepsinden önemlisi başkan yardımcılarında çok ciddi revizyon var. Yolculardan bir tanesi de Cihan Ünal. Özel Kalem Müdürlüğü'nden, çünkü onun e, devlet memuriyetindeki e, yılları e, bir yıldan fazla belediye başkan yardımcılığı yapmaya nedir? E, uygun değil e, yasal olarak. Üç tane yolcu var. Gelecek olanlar kim onu bilmiyoruz ama yolcuları en azından kestirebiliyoruz. Kimsenin yeri garanti değil, böyle e, şey tersine dönecek gibi geliyor bana. E, kavanoz tersine dönecek gibi geliyor. Üç yolcuyu söyledim. Ha diğerlerim e, değişim olacak mıdır? Değişim olacak belediye başkan yardımcılarından. Efendim Burak Coşkun'un da efendim e, biletinin kesildiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Ama önemli olan şu, değişsin. E, hani dereler diyor, bulanmadan durulmaz. Dereler önce bir bulanması lazım. Sonra durulacak. Burada önemli olan şu. Belediye ve personeli, şirketler neyse vatandaşa hizmet kalitesini artıracak bir değişimden e, beklenti içinde. Ha hizmet yok mu? Vardır ama eksik vardır. Efendim. Ha bir yolculardan bir tanesi de muhtemelen e, Ercan Katırcıoğlu. O da bileti e, rezerve edilmiş. Ha, son dakikada ne olur ne olmaz bu isimler e, onu bilmeyiz. Ama rezerve edilenler var tabii. Biletleri rezerve edilenler artık yeter yani böyle e, yaptın ettin eyledin e, buraya kadar e, olanlar var. İnşallah hayırlara vesile olur. Biz de önümüzdeki günlerde Düzce'de daha güzel, kaliteli hizmetler, kaliteli sonuçlar bekliyoruz.
Sadece belediyede değil, tüm kurumlarda memlekete gerçekten hizmet sevdası olanların göreve gelmesini temenni eden Ünsal, yorumlarını şöyle noktaladı.
Önemli olan şu, önemli olan bu koltuklar, bu makamlar, bu yetkiler, bu etkiler zaman içinde bitecek. Beş yıllığına oturduğunuz yerden bir gün kalkacaksınız. Sokaklarda eski belediye başkanlarına dokuna dokuna gidiyoruz. Çok var. Eski milletvekili, eski belediye başkanı, eski başkan yardımcısı, eski müdürler, emekli müdürler. Bunlar gelip geçecek. Önemli olan memlekette hizmet ederken millete faydalı hizmet etmek. Millete dokunmak, gönlüne dokunmak, hayır duasını almak.
Yani diğer türlü konularda herkes bildiğini yapıyor zaten. Mahkeme kadıya mülk değilmiş arkadaş. Mahkemenin e, kadıya mülk değilmiş. Geçecek bugünler. Bugünler geçtiği zaman bu makamlardan indiğinizde, bu yetkilerden, yetkilerin bittiğinde, etkiniz bittiğinde insanlar sizin yüzünüze bakabilecek hali bırakın, öyle gidin.